İzmir'de yaşayan ve yaz tatilini geçirmek üzere memleketi Erzincan'a gelen Celal Kartal, vatani görevlerini yerine getirmek için Erzincan'a gelen askerlere gönüllü rehberlik yaparak örnek bir davranış sergiliyor.
Şiirle, sanatla bu kadar gelişmiş bir şehir. Ha? Yani biz türküde, şarkı, şarkıda, müzikte e, Türkiye'de sahili şehirler arasındayız. O hoşgörü kültürümüzün getirdiği e, o sevgi dolu insanın yarattığı duygudur o aşk, o şiiri yazmak, o türküyü yazmak. İşte bu Erzincanlı'nın özelliği. Bu yirmi günde sizde bir sürü anı bırakacak Erzincan'da. Bir de iyice gezebilirseniz Eşki suya, Çağlayan'a, şelalelere gidin. Yani hep alışmışsınız bölgenin o kebabına, yemeğine ama bir de burada farklı bir görün yani. Ha? O şeyi de yakalayacaksınız. Kimse size niye bakıyorsunuz, niye omuz attı demez.
Caddelerde karşılaştığı asker gruplarıyla ilgilenerek birliklerine teslim olmadan önce şehir hakkında bilgi veren, gidebilecekleri yerleri anlatan ve günlük ihtiyaçlarını karşılamaları amacıyla bilgiler veren Kartal, “Bu Mehmetçiklerimiz bizlere ailelerinin emanetidir. Onlar için elimizden geleni yapmalıyız” dedi.
Ben Celal Kartal, Erzincanlıyım. Erzincan doğumluyum, Erganlıyım köyüm. Erzincan'ın birçok esnafın yanında yıllarca çalıştım, siyaset yaptım ve İzmir'de yaşıyorum.
Evet, Erzincan'a ne zamanda bir geliyorsunuz?
Tatil için iki üç yılda bir gelirim.
Peki şu anda Erzincan'a gelen Mehmetçiklerimize rehberlik yaptığınızı duyduk. Ee, ne yapıyorsunuz askerlere yönelik?
Spontane gelişen Erzincan'ın bana öğrettiği e, ahilik geleneğinden olan kültürümün sorumluluğuyla e, yaptığım, e, işte karşılaştığım terminalde e, gitmek istedikleri yerleri gösterdim. Daha uygun nerede kalabilirler, nerede yemek yiyebilirler ve nasıl ulaşım sağlanabilir kışlaya diye. Bu konuda da mutlu oldular. Bir çıkar da sağlamadım ama bu benim Erzincan kültürünün bana dayattığı, öğrettiği bir şey. Aldığım bir eğitim değil. Bu şehrin ayarı ondan yirmi dörttür. Her Erzincanlı bunu yapmalı ve bu Erzincan sorumluluğunu taşımalı.
Peki şu anda askerlerimiz henüz daha teslim olmadan e, Erzincan'ı tanımıyorlar, bilmiyorlar ve siz onlara mesela sabah geldiler, e, nereye götürdünüz, ne, neler yaptınız?
Mesela en uygun kahvaltı yapabilecekleri, Erzincan genel olarak Erzincan'ın yerlisinin asker dostu olduğunu söyledim. Çorba içecekseniz birkaç mekan saydım. Kahvaltı yapacaksanız benim de müdahale edebileceğim, rica edebileceğim yerleri gösterdim. Ve şu anda bir pastanede Farides'te kahvaltı yapıyorlar. Sonra parkta bir demlik çay içecekler. Sonra da dokuz numaralı ulaşımla e, kışlasına ulaşacaklar.
Evet, peki diğer esnaflarımıza sizin e, Tavsiyeleriniz var mı? Şu anda Erzincan bir asker dostu şehir olarak biliniyor ama şehrimize yeni gelen e, asker kardeşlerimize e, hizmet açısından esnaflarımıza ne gibi tavsiyeleriniz var?
Örneğin on yıl önce burada oğlunu Ankara'dan getiren bir aileye şahit olmuştum. Biz Erzincan'da masamızda su ikramıyla çıkarken kolonyalı mendil değil de kolonya tutmaları çok hoşumuza gitti. Çünkü bizim bayram geleneklerimizde kolonyalı mendil verilmez hala, ele kolonya sıkılır. Bu kültürün bir saygısıdır. Bunu tekrar devam etmesini ve kaldırım işgallerini de biraz azaltmalarını istiyorum. Çünkü Türkiye'nin hiçbir şehrinde bu kadar geniş kaldırımlar yok, bu kadar temiz caddeler yok. Bunu kıymetini bilsinler ve şehri korumak için e, e, partiler üstü bir diyalog kurmalarını istiyorum. Yani kent koruma kanunu olmalı, esnaf dayanışması da bunu yapmalı. Erzincan kültürü anlatılmalı.
Peki fiyatlar konusunda esnaflara tavsiyeniz var mı?
Evet, fiyatlar konusu yani batıdaki birçok ilden daha pahalıyız. Belki yanında verdiğimiz ikramlar biraz fazla ama genelde yine herkes bir özveride bulunarak şey yapabilir. Bunu düzenleyebilir. Gerçek.
Yani asker askerler için özel e, fiyatlar uygulanabilir.
Yani tabii nasıl ulaşımda altmış beş yaş uygulanıyorsa misafirler için bu yapılabilir. Bu misafir nedir? Yeni hayata hazırlanan öğrencilerimizle askerlerimiz veya polis okuluna gelen kardeşlerimiz, bunlara yapılabilir. Bu da bu kentin yine ayrıcalığını ortaya koyar ki böyle bir kültüre de sahibiz.
Peki şimdi askerleri buradan alıp e, nereye götüreceksiniz?
Yani işte e, parkı söyledim. E, Erzincan kadar eski ve Erzincan'a büyük katkı ve oksijen sağlayan güzel temiz bir parkımız var. Havuz başında demlik çay önerdim.
Daha sonra gidip teslim olacaklar ve güzel duygularla gitmiş olacaklar, değil mi?
Daha sonra gidip, evet, ya şu ana kadar izlenimlerini sorduğumda çok memnun kaldılar. Ayrılırken bile müsaade istediklerinde hoşuna gittiler.
Evet, tebrik ediyoruz sizi.
Ben de size Erzincan'a katkı sağladığınız için yıllardır eskimeyen yüzünüzle, bitmeyen enerjinizle ben de size teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Sağ olun. Kartal ilk kez Erzincan'a gelen ve şehrin yabancısı olan askerlere Erzincan'ı tanıtıyor. Kahvaltı yapabilecekleri yerler, kuaförler, yemek yiyecekleri lokantalar, alışveriş yapabilecekleri çarşılar ve istirahat edebilecekleri salonlarla çay bahçeleri hakkında bilgiler veriyor.
Öyle amanet parası almaz. Burada o yaşadığımız İstanbul'un, Ankara'nın kirliliği yok. Tamam mı? O yüzden çok rahat olun.
Telefonu bırakmadan hemen çağırıyoruz.
Şimdi ama dediğim gibi yani her şeyde rahatlıkla olun. Yani burada e, daha önce yaşıyormuş gibi davranın. Sizi hiç tanımaları önemli değil. Bu Erzincan'ın kültürü.
Hiçbir maddi menfaat beklemeksizin askerlerle birebir ilgilenen ve Erzincan'ın asker dostu şehir olduğunu anlatan gönüllü rehber Celal Kartal'ın bu davranışı takdir kazanıyor.
Hoşgörü kültürümüzün getirdiği e, o sevgi dolu insanın yarattığı duygudur o aşk, o şiiri yazmak, o türküyü yazmak. İşte bu Erzincanlı'nın özelliği.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir, önce sen öğren. Kolay kullanım, sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.